seksen beşinci Sure Buruc Suresi. Bismillahirrahmanirrahim. Rahman, Rahim Allah'ın adıyla. Ve's-semâi zâtil buruc. Burçlar sahibi göğe andolsun. Buruç, burcun çoğulu. Burçlar anlamında. Burçlar sahibi, zat da sahip anlamına geliyor. Müennes zat kelimesi. Sema kelimesi müennes olduğu için zat, zatil buruc da onun sıfatı olduğu için müennes olarak geldi. Vel yevmil mev'ud ve vaad olunan güne andolsun. Ve şahidin ve meşhud, şahit olana ve şahit olunana andolsun. Kutile ashabul uhdud, kahrolsun. Kutile meçhul fiil, normalde öldürüldü, öldürülsün anlamında bir ilenme. Kahrolsun diye çevirebiliriz. Kim? Ashabul uhdud, hendekler sahipleri, hendek sahipleri kahrolsun. Niye? Ennâri zâtil vekûd. O hendekler ki ennâri ateş, zâtil vekûd tutuşturulmuş yakıt sahibi, yani tutuşturulmuş ateşleri olan hendeklerin sahipleri kahrolsun. Çukurları eşip onların içerisine ateşi dolduran, idhum ve onlar aleyha onun üzerinde ku'ud oturmuşlar ve hum ve onlar ala ma yef'alune yaptıkları şeye, şey üzerinde bil müminin, müminlere şuhud, şahit oluyorlar. Yaptıklarını seyrediyorlar. Seyredenlerdir. Yani seyretmektedirler anlamında. Ve ma nekamu minhum, onlardan intikam almıyorlar, almadılar illa ancak istisna. Ne diye onlardan intikam aldılar? Ne diye onları cezalandırdılar? Nekame aynı zamanda Cezalandırmak manasında. İntekame iftial babına girdiği zaman intikam kelimesi buradan geliyor. İlla ancak şu sebeple onları cezalandırdılar, cezalandırıyorlar. En yu'minu billahi, Allah'a iman ediyorlar, inanıyorlar diye inanmaları sebebiyle onları cezalandırıyorlar. En geldiği için yu'minune sondaki nun düşüyor. En muzari fiilin başına geldiği zaman sonunu nasbeden edatlardan birisidir. Nasıl bir Allah'a inandıkları için El-Aziz, El-Hamid, aziz ve hamid olan, hamde layık olan, izzet, güç, kuvvet sahibi olan ve övgüyü tek başına hak eden, mutlak manada hamde layık olan Allah'a inanıyorlar diye. Ellezî, öylesine bir Allah ki o, ismi mevsul ellezî, lehu onundur mülkus semavati vel ardı, göklerin ve yerin hükümranlığı kendisine ait olan aziz ve hamid Allah'a inanıyorlar diye. Allah'a öyle inanıyorlar diye. Vallahu Allah ala kulli şeyin, her şey üzerine şehit, şahittir. Hepsini Allah görmektedir. İnnellezîne fetenul müminîne. Buradaki fetene kelimesi ateşe atmak anlamında. Şüphesiz ki müminleri, inananları ateşe atan kimseler, vel mu'minati ve inanan kadınları, müennes cemi, müzekker cemi. Onları iman eden erkek ve iman eden kadınları ateşe atan, thumma sonra da lem yetubu, tövbe etmeyen o kafirler, o zalimler, felehum, işte onlar için vardır azabu cehenneme, cehennem azabı vardır. Velehum, ve onlar için vardır azabul harik, yakıcı azap vardır onlar için. İnnellezîne âmenû, şüphesiz inanan kimseler ve amilus salihati, ve doğruları yapanlar, lehum, onlar için vardır cennetun, cennetler, tecri akar, min tahtiha, altından el enharu, nehirler, ırmaklar, altından ırmaklar akan cennetler vardır o iman eden ve doğruları yapanlar için. Zâlikel fevzul kebir, işte büyük kurtuluş budur.
İnne batşe rabbike leşedid. Şüphesiz Rabbinin yakalayışı çok şiddetlidir. İnnehu şüphesiz o, huve odur, yubdi'u ve yu'id, ilk defa yapan, bede'e başlatan, ebde'e yubdi'u ifal babından ve yu'id ve e'ade yu'idu, iade eden, yeniden tekrar yaratan, ilk defa yaratan ve tekrar diriltecek olan odur. Ve huvel gafurul vedud, çok bağışlayıcı ve çok seven odur. Zul arşil mecid, yüce arşın sahibi. Fe'alun lima yurid, dilediği şeyi çok çok yapan, mübalağa sigasında fe'al, dilediği şeyi ne dilerse yapan. Hel etâke hadîthul cunud, orduların haberi sana geldi mi? Hangi ordular? Firavune ve Temud, Firavun ve Semud orduları. Belillezîne keferû, bilakis onlar inkar etmişlerdi. Fi tekzib, yalanlamayla inkar eden kimselerdi. Tek, tekzib tef'il babından mastar olarak geliyor. Yalanlama içerisinde inkar eden kimseler. Vallahu Allah min veraihim, onların arkasından muhitun kuşatandır. Onları kuşatmıştı anlamında. Bel huve, hayır. O Kur'anun mecid, şerefli bir Kur'an'dır, okumadır. Fi levhin mahfuz, korunaklı levhalarda olan ya da levh-i mahfuzda olan şerefli bir okumadır o Kur'an. O